Merhaba usta kasaplar, ben Orçun Yaman. Bugün sizler için acılı tavuk köftesi hazırlayacağım. Siz de Ramazan ayında tezgahlarınıza bu eşsiz tarifi çıkartabilirsiniz. Müşterinize sunabilirsiniz. Malzemelerimizi tanıtarak başlayabiliriz. Şenpiliç piliç bonfilemiz, Şenpiliç derili piliç bonfilemiz, 100 gram kurutulmuş ekmek içimiz, püre haline getirilmiş soğanımız, tuz, kimyon, karabiber ve acılığı vermesi için özel pul biberimiz. Dilerseniz etimizi hazırlayarak başlayabiliriz. Kıyma makinesine geçiyoruz. Beyaz et için ayrı bir kıyma makinesi, ayrı bir kesme tahtası ve bıçak kullanmanızı size özellikle tavsiye ediyorum. Şimdi çekme işlemine geçebiliriz. Tavuğumuzu çektik. İlk çekme işleminden sonra içerisine kurumuş ekmeklerimizi ilave edeceğiz. Özellikle ekmeğin içini kullanmanızı tavsiye ediyorum. 1 kilo acılı tavuk kıymasının içerisine 12 gram tuz atıyorum. Tuz ve ekmeği tavuk kıymasının içerisine iyice yedirmek için karıştırıyorum. Evet sevgili usta kasaplar. Acılı tavuk köftemizin ikinci tur çekimini gerçekleştirdik. Sizler bu eti 3 saat dolapta dinlendirdikten sonra içerisine pul biber ve baharatlarını ilave edeceksiniz. İçerisine ilk önce soğanımı ilave ediyorum. 1 kilo acılı köftenin içerisinde 50 gram soğan içi koyduk püre halinde. Kimyonumuzu ilave ediyorum. 1 kilonun içerisine 5-6 gram civarında kimyon. Acılı bir köfte yaptığımız için burada karabiberi biraz daha fazla koyacağız. Karabiber 10 gram. Yağlı Maraş biberimiz. 1 kilo için 150 gram pul biber koyuyorum. Pul biberi de ilave ettikten sonra çok az zeytinyağı koyuyorum pul bibere. Çünkü pul biberin rengini çıkartması için ve rengini salması için önemli. Bu detayı da sizle paylaştıktan sonra yoğurma işlemine geçiyorum. Evet, yoğurma işlemimizi bitirdik. Hafif pembe bir tavuk köftesi elde ettik. Müşterilerinize tavsiye olarak acılı tavuk köftesini fırında, ızgarada ve tavada tavsiye edebilirsiniz. Aynı şekilde airfry kullanan müşterileriniz varsa airfry'da da pişirme tekniği olarak tavsiye edebilirsiniz. Kopartma işleminde acılı köfteyi 30'ar gramlık yuvarlak toplar haline getiriyorum. Şimdi basma işlemine geçiyoruz. Hafif üzerine baskı yaparak, çok fazla köfteyi ezmeden üzerine baskı uygulayarak basıyorum.
Evet usta kasaplar, sizler için bugün harika acılı tavuk köftesi hazırladık. Sizler de bu lezzeti Ramazan'da vitrinlerinizi süsleyebilir, müşterilerinize bu eşsiz lezzeti sunabilirsiniz. Bizleri Şenpiliç Usta Kasap YouTube kanalından ve Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Acılı köfte ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar, kolay gelsin.